Mutfaklarımızın vazgeçilmezi, çay saatlerinin yıldızı olacak o muhteşem kurabiyenin sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlerle pratikliğiyle şaşırtacak, lezzetiyle kalbinizi çalacak dondurma kurabiyelerini hazırlıyoruz. İnanın, yapılışı kolay olduğu kadar sonucu da bir o kadar enfes. Bu lezzetli yolculuğa çıkarken ilk adımımız oda sıcaklığındaki iki yüz gram margarinimizi karıştırma kabına almak. Bilimsel olarak konuşacak olursak, tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması hamurunuzun daha homojen karışmasını ve kurabiyelerinizin daha kıyır kıyır olmasını sağlar. Çünkü yağlar ve diğer bileşenler bu sayede daha iyi emülsiyon oluşturur. Üzerine yüz milim ölçüsündeki çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından bir adet yumurtamızı kırıyoruz ve lezzete lezzet katacak iki yüz milim pudra şekerimizi de ilave ediyoruz. İşte bu noktada bilim devreye giriyor. Pudra şekeri normal şekere göre daha ince öğütüldüğü için hamurda daha hızlı çözünür ve kurabiyelerinize o eşsiz ağızda dağılan kıvamı verir. Bir su bardağı mısır nişastası da ekliyoruz. Bu, kurabiyelerinizin dokusunu daha da pürüzsüz ve yumuşak yapacak bir sihirli dokunuş. Nişasta, gluten oluşumunu dengeleyerek kurabiyelerin sertleşmesini önler. Tüm bu malzemeleri mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Harika bir baz elde edene kadar. Sıra geldi unumuza. Ortalama üç buçuk dört su bardağı un kullanacağız. Ancak unutmayın, un miktarı markadan markaya veya nem oranına göre değişebilir. Bu yüzden azar azar eklemekte fayda var. Önce üç su bardağını ekleyin, üzerine bir tatlı kaşığı kabartma tozu ve bir paket vanilya da ilave edip yoğurmaya başlayın. Hamurunuz cıvık kalırsa kalan yarım veya bir su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hedefimiz ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmek. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldiğinde son dokunuş olarak bir çay bardağı sütlü kurabiye çikolatası ekliyoruz. Damla çikolata da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Çikolataları hamura nazikçe yedirdikten sonra dondurma kaşığı ile şekil verip pişirme kağıdı serili fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Eğer dondurma kaşığınız yoksa elinizle yuvarlayarak da harika şekiller elde edebilirsiniz. Toplamda yaklaşık yirmi dört adet kurabiye elde edeceksiniz. Şimdi bu güzellikleri önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişireceğiz. Önemli bir püf noktası, kurabiyelerinizin üzeri kızarmayacak, sadece hafifçe pembeleşecek. Böylece o kıyır dokuyu koruyacaklar. Fırından çıktıklarında ilk başta yumuşak görünebilirler, ancak soğudukça sertleşip istenen kıvama geleceklerdir.
Ancak bir klinik beslenme uzmanı olarak bu tarifle ilgili bazı önemli noktalara değinmek isterim. Bu kurabiyeler yüksek oranda rafine şeker ve yağ içermektedir. Özellikle margarin kullanımı trans yağ içeriği açısından dikkatli olunması gereken bir konudur. Kalp sağlığı sorunları yaşayanlar, yüksek kolesterolü olanlar veya diyabet hastaları için porsiyon kontrolü hayati önem taşır. Mümkünse margarin yerine iyi kalite tereyağı veya trans yağ içermeyen bitkisel bir alternatif tercih edilebilir. Şeker oranını azaltmak için pudra şekeri yerine doğal tatlandırıcı alternatiflerini araştırabilir veya miktarı azaltabilirsiniz. Ayrıca gluten hassasiyeti olanlar için buğday unu yerine glutensiz un karışımları denenebilir, ancak kıvam farklılık gösterebilir. Unutmayın, sağlıklı beslenme dengeli bir yaklaşımdır ve bu tarz lezzetleri ölçülü tüketmek her zaman en iyisidir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzet pusulanız her zaman doğru istikameti göstersin. Afiyetle kalın.